Bugün e, İngiliz Parlamentosu'nda e, Doktor Sezai Temelli bizlerle, milletvekili, H D P milletvekili bizlerle e, İngiliz Parlamentosu'nda özel bir e, oturum yapılıyor. Özellikle Türk devletinin e, işgal saldırılarına yönelik bir e, oturum bu. E, nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir e, yorum getireceksiniz işgal saldırıları devam ederken? Özellikle İngiliz Parlamentosu'nda bugün E, bu toplantıyı yapmanızdan nasıl bir sonuç bekliyorsunuz? İngiliz devletinin de e, bu noktada e, parmağı olduğunu söylemek mümkün mü bu saldırılarda? Özellikle Barzani ailesiyle yapılan son görüşmeler, kimyasal saldırılar, e, kimyasal silahların İngiltere'den Türkiye'ye temin edilmesi, e, bununla kısaca başlayalım.
Her şeyden önce e, bulunduğumuz her yerde, nereye gidersek gidelim, bugün de İngiliz Parlamentosu'nda bir kere her şeyden önce savaşa karşı e, barış için e, bir araya gelme çabası içindeyiz. Çünkü e, bugün Orta Doğu halkları, başta Kürt halkı olmak üzere e, bir an önce bu savaşın durmasını bekliyor. Bu savaşın sonlanmasını bekliyor. Bu savaş çok uzadı. Yani yıllardır süren ve sonu gelmeyen bir savaşın içindeyiz. Neden? Çünkü bugün e, Türkiye'deki iktidar kendinden önceki iktidarlar gibi ama kendinden önceki iktidarları da aşan bir yerden savaştan beslenmeye devam ediyor. Ee, ve tabii ki e, bu sadece Türkiye'deki iktidarla da sınırlı değil. Bugün İngiliz parlamentosuyuz ama İngiliz parlamentosunda İngiliz e, hükümetinin de yine e, o emperyalist akılla yine savaştan beslendiğini ya da savaşlara destek verdiğini çok iyi biliyoruz. E, Avrupa'daki birçok ülke böyle, Amerika Birleşik Devletleri böyle, NATO böyle. E, aynı şekilde dönüp baktığınızda Rusya da böyle. Dolayısıyla üçüncü Dünya Savaşı denen, vekalet savaşları diye zaman zaman adlandırılan, Ukrayna olunca dünyanın farklı baktığı ama Orta Doğu'da sürekli hale gelmiş, e, Başur'da, Rojava'da sürekli hale gelmiş o savaşa karşı olan duyarsızlığı bir yerde yıkmak için de buradayız. E, çeşitli Avrupa ülkelerinde, çeşitli e, dünyanın birçok yerinde de bunu seslendirmeye devam ediyoruz. E, çünkü biraz önce de belirttiğim gibi e, Türkiye'deki otoriter rejim, otoriter şefçi rejim, faşist e, sistem e, en önemli kendisini ayakta tutan, hatta kendi ifadeleriyle beka sorunu olarak nitelendirdikleri şey işte bu savaştır. Aslında ülkenin bir beka sorunu yok. O ülkenin bir iktidar sorunu var. Ülkeyi çöktürme planıyla yola çıkartıp çöktürmüş olanlarla bir sorunu var. Dolayısıyla gerçekten Türkiye ve Orta Doğu halklarının bir geleceği söz konusuysa, bekası söz konusuysa her şeyden önce bu savaş iktidarından kurtulması gerekiyor.
E, bu yüzden de savaşa karşı mücadeleyi, faşizme karşı mücadeleyi büyütmeliyiz. Dayanışma içinde bütün dünya halklarıyla beraber, Avrupa halklarıyla beraber, Avrupa'daki kadınlarla, emekçilerle beraber, e, Türkiye'deki bütün toplumsal kesimlerle beraber savaşa karşı bir mücadeleyi büyütme zamanı e, gelmiştir diye düşünüyorum.
Savaşa karşı barış diyoruz aslında. E, peki İngiliz devlet, çok kısaca İngiliz devletinin e, bir barış niyeti var mı?
E, maalesef bunu göremiyoruz. E, bir barış niyeti e, olması için zaten çabalıyoruz. Bütün Avrupa devletlerinin de, bütün e, bölge devletlerinin de. E, çünkü e, buradaki bu savaşın en önemli gerekçelerinden biri aslında askeri sanayi kompleks dediğimiz silahlanma yarışı ve silah savaş sanayinin yaygınlaşması ve kendisini adeta Orta Doğu'da e, pazarlamaya çalışması. Türkiye de buna dahil. Habire silah üretiyor. İHA'lar, SİHA'lar, konvansiyonel silahlar, tanklar, işte helikopterler ve bütün bu e, sektör, savaş sektörü e, kendisini tam da Orta Doğu'da e, rasyonalize ediyor. Orayı bir pazara çevirmiş durumda. Kürt halkının tepesinde e, bir e, sektör büyüyor. Diğer bir sektör enerji sektörü. Bildiğiniz gibi yine bugün e, Ukrayna Savaşı'ndan sonra çok daha belirgin hale gelen e, doğalgaz ihtiyacı, enerji hatları olduğu gibi Başur'dan, Rojava'dan geçiyor ve bölgenin kontrol edilmesi Kürtlere rağmen, orada yaşayan diğer halklara rağmen bölgenin kontrol edilmesi tamamıyla yeni emperyalist bir model. Türkiye de buna kendini dahil etmek, bundan yararlanmak, çıkar sağlamak istiyor ve Türkiye'nin tabii tarihten gelen bir de misak-ı milli aklı var. Ee, Kızıl Elma diye habire bunu pazarlayıp duruyorlar. Dolayısıyla karşımıza ne çıkıyor? Enerji için, silah için, finans için yayılmacı politikalar ve bu politikaların karşılığında da e, mağdur olmuş, savaştan dolayı e, canından, yaşam hakkından, toprağından, yerinden, yurdundan olmuş halklar çıkıyor. En büyük mağduriyet de kuşkusuz tabii ki Kürt halkının yaşadığı mağduriyettir.
Teşekkürler Doktor Sezai Temelli, H D P milletvekili, bize katıldınız. E, bu İngiliz parlamentosundaki önemli e, toplantıda bize konuk oldunuz.
Ben teşekkür ederim.
E, İşçi Partisi Milletvekili Feryal Clark bizlerle bu parlamentodaki özel toplantı özellikle Türk devletinin son işgal saldırılarına yönelik bir değerlendirme olacak. Bir barış as- arayışı aslında bu. E, H D P'li milletvekilleri bugün Avrupa'da barışı arıyor, savaşa karşı barış diyorlar. E, peki İngiliz siyaseti, İngiliz parlamentosu Orta Doğu'da Türk devletinin hem savaş suçlarına hem bu işgal saldırılarına yönelik nasıl bir tavır içerisinde, kısaca alalım.
Ee, bu toplantı bu akşam e, bizim dostlarımız Türkiye'den e, geldi ve e, bizim için çok çok önemli bir toplantı. Hem Türkiye'de e, Kürt toplumuna, Kürt partilerine, Kürt politikacılarına yönelik olan e, Türkiye devletinin e, tutumu, bir de e, Orta Doğu'da Türkiye'nin, ortadaki bütün yani bütün Kürtlere, her ülkede e, olan Suriye ve Kürdistan'da, işte Irak'ta olan Kürtlere karşı tutumunu değerlendireceğiz. E, şöyle çok önemli, e, Türkiye şu anda e, NATO e, şey pozisyonunu kullanarak e, sadece Türkiye'de değil de Avrupa'nın, dünyanın her tarafında Kürtlere yönelik baskısını e, devam etmek istiyor. Türkiye sadece e, Irak'ta, Suriye'de, Türkiye'de yetmiyormuş gibi Avrupa genelinde Kürtlere yönelik baskısını e, devam etmek istiyor ve şu anda e, şey NATO'ya bas yaptığı baskılar, hani e, bu e, İsveç ve Finlandiya'ya yönelik e, şey Avrupa onlar NATO'ya katılma konusunun üzerine yaptığı baskılar ve beklentiler yani çok saçma. Bunlar hem hem çok saçma hem de Türkiye'nin, Türk devletinin şu anda kendi seçmenine yönelik yapmak istediği popülist mesaj vermek isteğinden dolayı oluyorlar şu anda. Türkiye'nin şu anda gerçi hani e, benim maalesef bizim bizim e, hükümet, İngiliz hükümeti, şu anki İngiliz muhafaza, muhafazakar hükümeti tabii ki bunlara bunları görmüyor. Ee, önceden iki bin on dokuzda Türkiye'ye yönelik e, embargo koymuştu, satış, e, silah satış embargosu koymuştu Türkiye'nin Suriye'de yaptığı hareketler, baskılardan dolayı, ama onu da bu hafta kaldırdı. Ee, hani bu yanlış mesajları veriyor. Türkiye'nin hani kendi Kürtleri, Kürt toplumuyla barışa doğru gitmesi gereken yerde e, Türkiye geri geri gidiyor. Çok üzücü bir şey. Bugün işte burada arkadaşlarla, Türkiye'de gelen H D P'li arkadaşlarla bu durumu değerlendireceğiz.
Teşekkürler katıldığınız, destek verdiniz.
Thank you.
H D P Milletvekili Feleknaz Uca da e, bizimle İngiliz parlamentosundaki bu özel toplantıda e, bizim için e, özel bir konuşma yapacak. E, bugünün özellikle İngiliz parlamentosundaki bu toplantının aslında savaş değil barış arayışı olduğunu e, söylemek mümkün mü? Özellikle İngiliz devleti böylesi bir süreçte e, sizce barış yanlısı mı? Nasıl bir e, tavır içerisinde İngiliz devleti?
Yani tam di dema îro de ku hin şerê li Ukrayna, Rusya, şerê dagirkirina dewleta Tirkiye li ser Başûrê Kurdistanê, êrişê li ser Rojavayê Kurdistanê, êrişê li ser Mexmûrê, li Şengalê, em dibînin ku ne tenê ev herêm di bin xeteriyekê de ne, îro krîzeke mezin ya şer li cîhanê tevayî jî heye. Şerê sêyemîn îro li ser erdnîgariya cîhanî tê meşandin. Li pêşiya çavê her kesî. Ji bo wê pêwîst e hinek kes ji bo aşîtî jî tevger bikin. Ne tenê siyaseta şer bê fikrandin. Lê em dizanin hemî hêz bûne yek, di hêz.
Milîtarizmê de, di fikriyata şer de xelaziya xwe dibînin. Lê belê em dizanin bi pirsgirêka yanî bi ev êriş bi şer nikarin bê çareserkirin, bi rêya diyaloga dikarin bê çareserkirin. Ji bo wê herî li ber çav pêvajoya aşîtiyê. Du hezar û sêzdeh, du hezar û pazdeh navbera dewleta Tirkiye û P K K di pêşengtiya Birêz Ocalan de ku rol û misyonekî gelekî mezin bû. Pêwîst e li vê pêvajoyê fikirandin be ku rol misyonek di nav hefteyekê de pirsgirêka Kurd kare were çareserkirin, li ser wê bingehê bê fikirandin. Ji ber wê rolê Îngilîz di parçekirina Lozanê de jî pir zêde heye, di siyaseta giştî de jî tev heye, di hemî dewletan de şer de jî hêza wê heye. Lê pêwîst e İngiltere jî rol û misyona xwe aşîtî bimeşîne, ji cihekî ve bidin destpêkirin. Ev îro şanseke ji bo İngiltere, ji ber ku ji Brexit ji ji Yekîtiya Ewropa derket, dikare bêteref siyasetekê bide meşandin. Lê ew jî gelekî zehmet e gorî baweriya min.
Ee, özellikle Brexit'in de altını çizdiniz. Brexit'ten sonra Irak devleti yani e, K D P yönetimiyle, Barzani ailesiyle İngiliz devletinin bağlarının sıklaştığını görüyoruz ve İngiltere'de iç siyasette Kürt halkına yönelik de çok ciddi baskıların geliştiğini görüyoruz bu süreçte. E, peki e, özellikle Mesrur Barzani'nin de son İngiltere e, ziyaretinde e, Başbakan Boris Johnson'la e, gaz ve petrol boru hatlarını e, görüştüğünü Chatham House'da öğrendik. E, peki İngiliz devletinin aslında Türk devletine birazcık hem bu savaş suçlarına hem bu saldırılara göz yummasının böyle bir üçgen anlaşma olduğunu söylemek mümkün mü? Çok kısaca bunu da.
Ew rast e, meriv dikare bêje di navbera dewleta Tirkiyê têkiltî bi hikûmeta Başûrê Kurdistanê re li ser berjewendiyê xwe nav îtîfaqekê de ne. Ev îtîfaq jî li hemberî Yekîtiya Gelê Kurd tê meşandin. Ji bo destkeftiyên gelê Kurd nîne, ji bo şexsiyeta xwe derdikeve pêş. Ew jî xeteriyekê ji bo gelê Kurd, ji bo erdnîgariya Kurdistanê.
Feleknaz Uca, H D P Milletvekili, teşekkürler yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Spas.
Chris Stephens, S N P M P Chris Stephens is with us here in the special meeting of the uh, about the Turkey's attacks to Kurdistan, invasion attacks. So what is your comments, first of all, very shortly about the uh, invasion attacks, very shortly?
Well, I've uh, obviously lodged the early day motion, uh, number thirty, condemning these attacks, uh, and I think that that has to uh, happen. I'm going to encourage as many parliamentary colleagues to uh, sign that particular motion. Um, I think what we've heard tonight from our H D P M P colleagues is just how concerning the situation is in Turkey, and uh, we uh, once again show our solidarity and support to them.
Thank you. Um, also, uh, today in here in this, in that special meeting in the parliament, uh, H D P uh, M Ps has given a message that we are looking for a peace, not for a war. Do you think is the U K Parliament, U K state has a willingness to make a peace in the Middle East?
Well, the U K government needs to hear very seriously from the H D P M Ps that they want to initiate a peace process in Turkey and in the Middle East, and it's vital that that happens, and it's vital that we protect the interests of the Kurdish people in the Middle East.
Dear Chris Stephens, S N P M P, thanks for your comments today.
Thank you very much indeed. Thank you.